Fransız askısı yaptıranların yorumları, Fransız askısı yaptıranların yorumları genellikle olumlu yönde. Çoğu kişi, işlem sonrası yüzlerinin daha genç ve dinç göründüğünü, kırışıklık ve sarkmaların azaldığını belirtiyor. Ancak bazı kişilerde morarma, şişlik gibi geçici yan etkiler görülebileceği de belirtiliyor. Fransız askısı fiyatı iki bin yirmi beş iki bin yirmi beş yılı itibariyle Fransız askısı fiyatları, Türkiye'de ortalama olarak on üç bin Türk Lirası ile yirmi bin Türk Lirası arasında değişmektedir. Ancak bu fiyatlar, yukarıda belirtilen faktörlere göre farklılık gösterebilir. Fransız askısı mağdurları. Fransız askısı gibi estetik işlemler genellikle güvenilir kliniklerde ve deneyimli doktorlar tarafından yapıldığında sorun yaşanmaz. Ancak her tıbbi işlemde olduğu gibi bazı riskler mevcuttur. Bu nedenle işlem öncesi mutlaka doktorunuzla detaylı bir görüşme yapmalı ve kliniği iyi araştırmalısınız. Fransız askısı fiyatı yılı içerisinde en fazla araştırılan konular arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Gençleşme ve güzel görünme tutkusu pek çok kadının ilgi alanında. Fakat sadece kadınlar değil, bu operasyon erkekler tarafından da çok ilgi görüyor. Fransız askısı nedir bilmeyenler için kısaca anlatılacak olursa, ameliyatsız bir tür gençleştirme işlemi olarak tanımlayabiliriz.